Kıymetli izleyicilerim, merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde gördüğünüz gibi zeytin yağa dönüşmeden önce bu süreçte yapılan emeği sizlere içerik olarak yansıtmaya çalışacağım. Bu içeriğimizden faydalanarak zeytin emekçilerine zeytin toplayıp bunları yağa dönüştürüp sofralarımıza gelmesini sağlayan zeytin emekçilerine selam olsun. Allah kolaylık versin diyorum. Çünkü gerçekten meşakkatli bir süreci var. Hem hiç bilmeyenlere göre izlediğinde insanlara bir fikir versin. İzleyicilerim zeytin dalından yağhaneye gidip oradan soframıza gelene kadar ki emeğin nasıl olduğunu biraz fikir sahibi olalım diye bu içeriğimizde bunu yansıtmaya çalışacağım. Umarım içeriğimi beğenirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler lütfen abone olup izlesin. Bu güzel kanalı birlikte büyütmeye devam edelim. Bu işlemi yaparken tabii gözünüzde bir koruyucu gözlük olması faydalı olur. Çünkü dallardan fırlayan zeytinler gözünüze falan gelebilir. Bu aküyle çalışan bir makine. Parmaklarımız gibi hareket eden hızlı bir şekilde titreşim yaratıp dallara çırptırarak zeytinleri dallarından düşürüyor. Aküyle çalıştığı için de tabii kolaylık oluyor. Yamaçlarda falan cereyan bulma şansınız olmadığı için. Bunların bir de benzinli çalışan motorlu türleri var.
Dalından silkelenen zeytinler gördüğünüz gibi aşağı serilmiş olan bu çulların üzerinde toplanıyor. Sonra bunların içinden kaba dal ve yaprakları ayıklanacak. Sonra bu zeytinler güzelce çuvallanacak. Sonraki işlemler işte sırasıyla devam ediyor. Daldan silkelemeden sonra böyle bezlerin üstüne zeytinle beraber düşen yaprakları ve dal parçalarını da ayıklama. Zeytinyağı işi bayağı emekli bir iş. Dışarıdan öyle kolay göründüğü gibi değil. Değerli izleyiciler, meşakkatli işleri var bu yağ işinin. Onların biraz size detaylarını vermeye çalışıyorum. Meşakkatli olduğunu görün diye.
Hayda.
Burada kaba ayıklamasını yapmış olduğumuz zeytinin ayıklamasından sonra çuvallara artık dolduruyorsunuz bu çulun üzerindeki zeytinleri. Çuvallarda biriktiriyorsunuz. Biten ağaçların altındaki bu çullarda biriken zeytinlerin yine kaba ayıklamaları devam ediyor. Bu ayıklamaları yapacağız. Sonra yine çuvallara doldurulacak bunlar. Bu şekilde işlem devam ediyor. Çulların üstünde ayıklaması biten zeytinler. Böyle yapraklarını, kaba şeylerini alıyorsunuz. Sonrasında böyle çuvallara konuyor. Buradan da yağhaneye götürüp zeytinin yağı sıktırılıyor. Sonra o mucizevi yağı evimizde alıp kullanmak için işte böyle meşakkatli süreçleri var. Bunları makinenin içinde ayıklaması zor. Elle zeytinlerin dışına ayıklanıyor. Zeytin kısmı çuvallanıyor. Bunlar da işte bu şekilde yağhaneye gidiyor. Bu güzel ağaçlar o mucizevi güzel ilaç olacak yağları veriyor bize. Emek vererek bunları elde edip salatalarımızda ve yemeklerimizde bu yağları kullanıyoruz. Daha önceki içeriklerimde yağhanede yağ sıkımı ile ilgili içeriğimizi zaten yayınlamıştık. Kasım ayı, Aralık ayı yağmursuz günlerde zeytin toplama işleri Ege bölgesinde yoğun bir şekilde devam etmekte. Umarım bu içerik zeytin dalından zeytinyağı olarak soframıza gelen bu emek sürecini sizlere bir fikir verecek şekilde faydalı olmuştur. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler lütfen abone olsun. Yeni içerik ve çalışmalarda birlikte olmak dileğiyle sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.